Şimdi geçen iki tane peş peşe video çekmiştim de <laughs> orada ikinci kovandı bu. Ya körük de rahatsız etti. Şunu alayım. <coughs> Şimdi kovanın ben naylonunu kaldırmıştım da tekrar göstermek için yapıyorum. Şimdi o kovanda Harun kardeşim vardı Çorum'dan. Ona da buradan selam ediyorum eğer seyrederse videomu. Şimdi Harun kardeşim demişti ki ona ikinci kovana çok iyi müdahale ettin demişti. Bak Harun kardeşim, bunu senin için gösteriyorum bak. Gördün mü dalakları? Evet. Arı gelişmeye devam ediyor. Polenli arılar da var he. Yumurta atmamış. Evet, buraya 4 parça dalak atmış. Şimdi ona o gün polenli çerçeveleri ters çevirmiştim. Harun kardeşim onu söylemişti herhalde. İyi müdahale yapın diye. Şimdi bu o kovan, ikinci kovandaki. Şimdi şöyle bir ne durumda şimdi bir bakalım. Şimdi burası günlük olduğu gibi polenlerin altını oymuş. Çevirmiştik ya bunu, ters çevirmiştik. Bu tarafta daha az polen vardı. Bak günlükleri atmış buraya. Hani ters çevirmiştik ya. Polenler dışarıda kalmıştı. Bak bu tarafta kalmıştı. Bu tarafa da yine bak oralara da tek tük atmış günlükleri. Evet bakalım ben mi yanlış gördüm? Bir dakika. Yok, burada yok şu anda. Ama açmış orayı da, atacak. Açmaya başlamış orayı da. Şimdi bu taraf polenli diye çevirmiştik. Bak bu taraf açıktı. Buraya günlüğe basmış açık tarafa, gördünüz mü? Şimdi yaptığımız uygulamada yani. Öbür tarafındaki poleni açacak. Şimdi burada zaten yavrular var. İki tane. Bunlara hiç bakmaya bile gerek yok. Şurada iki tane. Biz şuradan neye bakacağız? Bir de duvarda ters çevirmiştik. Yanılmıyorsam o gün hatırlamıyorum da videoyu. Videoda nasıl yaptığımı. Şimdi her kovan hatırlayamıyorsun. Şimdi şuna bak. Evet, burada da bak polenler dışarıda. Polenler dışarıda. Şimdi burada ne yapmışız? Bu tarafa almışız. Bak buraya arkadaşlar bak. Şimdi burayı günlükleri atmış. Yani biz bu tarafı daha az polen vardı burada. Şimdi bunlar şu polenleri daha sonradan getirmişler. O iki gündür getiriyorlar. Bak bu tarafa o zaman hemen yavruyu basmış bak iç tarafa. Bu taraf daha az polenliydi. Ters çevirmiştik.
Şimdi bu tarafta da yine açtığı bölge var. Şimdi buraya da geçmiş. İç duvara da geçmiş. Oraya da dalak atmış. İki tane de burada var. Şimdi arkadaşlar buna yapılacak hareket şu. Şimdi şuna bir daha bakalım. Şimdi bir dakika. Buraya atmıştı zaten. Buraya daha henüz geçmemişti. Heh. Şimdi buraya günlüğü atmış mı arkadaşlar? Hemen şunu yanaştırıyoruz. Bir tane ara ezdik. Şunu şöyle yanaştıralım. Heh. Şimdi arkadaşlar şu araya bir tane hemen petek gireceğiz. Şimdi aralıkta şuraya biraz duman verelim. Peteği buluncaya kadar biraz agresifleştiler. Şimdi aralıkta böyle bir petek var. Şu altı bozulmuş demek ki zamanında nasıl olduysa. Biraz kabartmışlar. Geçen seneden burası azıcık kabartmış. Şimdi bu peteğin şurasını örecekler. İsterse erkek arı örsün. Sıkıntı değil, bize erkek de lazım. Bunu buraya koyuyorum arkadaşlar. Evet, bunu buraya koyuyorum. Şimdi kapatalım. Evet, kapattık. Yemliğimizi doldurduk. Ağzına bir. Şu anda kapatıyoruz bu kovanımızı. Yani buraya bir tane o gördüğünüz peteği vermiş olduk. Dalaklarımızı da aldık yemliğin altından. Bakalım tekrar dalak atacak mı?